Erdoğan'dan devam edelim. Daha doğrusu diplomasından devam edeceğiz. Yani ısrarlı yayınlarımı devam ettirdim ben. Yani hem YouTube'da hem de Sözcü TV'deki akşam 19'da hafta içi her akşam yaptığım o yayınlarda bugün de zaten devamını biraz getireceğim. Çünkü gerçekten ne diplomaymış diyorum. Bundan 15 gün önce bu diplomayı sormaya başladık ve diploma en sonda geldiğimiz noktada evet bir şeyler elde ettik. Yani şöyle bir cumartesiyi ben özetleyeyim. Cumartesiden bugüne ne yaşandı veya perşembeden bugüne. Yusuf Ziya Özcan Hoca YÖK Başkanı'ydı. İşte o zamanında araştırmış. Marmara Üniversitesi ona yok demiş. Ondan sonra Cuma akşamı Marmara Üniversitesi'nden tam yayın sırasında, tam yayınımdan birkaç dakika sonra dezenformasyondur açıklaması geldi Yusuf Ziya Özcan için. Daha sonra cumartesi günü bir şeyle Hürriyet'te diplomalar paylaşıldı. Büyük bir ihtimal Fahrettin Altun verdi. Ben de o gün bir tweet attım zaten. Dedim ki Fahrettin Bey bana da bildiğim şeyler var da söylettirmeyin bana. Bunu boş konuşmuyorum. Bildiğim şeyler var, söylettirmeyin bana. Bunu Cumhurbaşkanlığı İletişim Dairesi de çok çok iyi biliyor. Boş verin onu. O bende kalsın. Bir gün anılarımı yazarken zaten sizlerle de paylaşırım bunu. Ve işte Fahrettin Altun Hürriyet Gazetesi'yle zannedersem ilk paylaşmış. Orada işte birkaç mezuniyet çıkış örneği, mezuniyet belgesi, ardından bu diploma geldi. Bu diploma epeydir zaten dolaşıyor. Gerçektir herhalde, ne bileyim ben. Gerçektir diye tahmin ediyorum. En iyi yatırım aracı devrin adamı olmak herhalde, omurgasızlık demiş bir arkadaşımız. <laughs> Vallahi omurgalı olmak en iyisi. Yani ondan sonra ne olacak diyeceksiniz. Ondan sonra işte bu mezuniyet belgesinin üstünde 440 687 diye bir numara yazıyordu. O meğersem 440 678 diye bir numaraymış. Marmara Üniversitesi açıklamasında bunu yanlışlıkla yazdık, sehven yazıldı demiş. Yani enteresan açıklamalar. Öyle bir açıklama geldi, sehven yazıldı diye, aslında numara budur diye. Daha sonra işte başka diplomalar gördük, bilmem ne oldu filan böyle. Yani ortalıkta bir böyle belgeler dolaşmaya başladı. Bir anda belgeler dolaşmaya başladı. En son Marmara Üniversitesi herhalde bu sabah mıydı veya dün akşam mıydı, neydi, dün müydü? Diploma var, muhafaza ediyoruz. Diploma var, muhafaza ediyoruz açıklaması geldi. Bir de sabahleyin gördüm, o da TV5'teydi. 1983 mezuniyet listesinde Erdoğan'ın ismi var. Fotoğrafı da var. Yok, ismi var, fotoğrafı yok. İnsanlar mezuniyet olanların isimleri yazmış. Yani herhalde var. Herhalde var da yani o kadar çok zor şey ki, yani muammayla dolu ki, soru işaretleri dolu ki, yani sen o numarayı nasıl yazarsın, dezenformasyon nasıl dersin? Hocaya 2011'li yıllarda siz yalan mı söylediniz Marmara Üniversitesi yok diyerek, ondan sonra Marmara Üniversitesi sehven dedi, bilmem ne dedi, diplomayı muhafaza ediyoruz dedi. Bir anda işte Erdoğan'ın ismi listelerde görülmeye başlandı. Yani bu kadar zor olmaması gerekiyordu. Mezuniyet listesi nedir yahu demiş. Ne diplomaymış ya, gerçekten <laughs> acayip bir diploma. Yani Bunun böyle olmaması gerekiyordu. Yönetemediniz. Yani Sayın Fahrettin Altun, yönetemediniz bu süreci. Yani belki 10 senedir, 15 senedir yönetemiyorsunuz da bugün de işte verdiğiniz kimi gazetecilere veya televizyon kurumlarına veya işte medya kurumları aracılığıyla bunu yönetmeye çalışıyorsunuz ama Marmara Üniversitesi ile de bir koordinasyonsuzluk var. En azından o koordinasyonu bir sağlayın. Yani bunu şey yapmadan önce, diplomayı dağıtmadan önce paydaşlarınızla, işte kimdir o paydaşlar? En başta İletişim Daire Başkanlığı. Haksız mıyım Ahmet? Haksızsam haksız ol. Yani bir paydaşlar arasında bir konuşamama sıkıntısı var. Diyeceksin ki nedir arkadaş o? Biz bir diploma istedik, bir sürü çıktı. <laughs> Ya onlar diploma değil, onlar mezuniyet belgesi gibi bir şey. Yani ben de ilk çıktığımda çıkış, ispatlama çabası içerisindeler. Yani çıkış alıyorsunuz. Ben de üniversiteyi bitirdiğimde İstanbul Üniversitesi'ni işte sene bilmem kaçta, tam aklımda değil, 93'te herhalde. Oradan diplomayı almadım. Hazır değildi. Daha çıkış belgesi aldım. Ta yıllar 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 sonra gittim de bir gün hadi dedim diplomamı alayım. Öğrenci işlerine gittim, diplomayı aldım. Şimdi burada bu Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı'nın arkadaşlar öncelikle hangi gazetelere veriyorsa onunla bir konuşması gerekirdi. Ya dur bekle bak bir dakika, biz yayınla dediğimizde yayınlayacaksın. Tamam eyvallah, yayınlayabilirsin, sıkıntı yok. Ondan sonra tabii onlar Fahrettin Altun'dan mı aldıklarını söylediler mi söylemediler mi bilmiyorum. Önemli nokta da bu. Kendi gazetecilik başarısıyla mı elde ettiler yoksa Fahrettin Altun aracılığıyla mı aldılar ettiler? Orayı kaçırmış olabilirim. Yanılıyorsam beni lütfen düzeltin. Ondan sonra ne bileyim Marmara Üniversitesi ile bir konuşun arkadaş. Yani bir yazıyı siz de kontrol edin, bilmem ne, orayla bir o paydaşınızla konuşun. Yani ortada kalıyorsunuz, mahcup oluyorsunuz ondan sonra. Şimdi gelelim benim ne düşündüğüme. Israrlı yayınlara devam ettik ve bugün de devam edeceğim. Ama sanki diploması var gibi. <laughs> Sanki diploması var gibi. Yani çünkü çok belge var ortada. Bunlar hazırlanamaz. Bir de yani sararmış yapraklardan bahsediyoruz. Sararmış kağıtlarda. Hazır. Ne var? Ne var? Photoshop diye bir şey mi var? O kadar da değildir ya. Yani Ahmetciğim bak, seçimi kaybettikleri 14 Mayıs'ında eğer kaybederlerse 15 Mayıs'ta pazartesi günü biz o diplomanın aslı var mı yok mu öğreniriz. Yani neticede oraları boşaltacaklar. Başkaları gelecekler. Ya, yani arşive girmek zor değil tabii de ama bir türlü yani net olarak şey yapamıyorsunuz. Ben kötü niyetle yine düşünmeyecek olanlardanım. Bir opsiyon bırakıyorum çünkü mahcup olma durumları çok fazla. Eğer böyle bir şeyin bunlardan sonra eğer bunlar yalansa bir de sen düşünsene seçimi kaybettiklerinde seçimi kazanacak tarafın ilk bulacağı veya araştıracağı evraklardan bir tanesi bu olacak. İkincisi de Sinan Ateş olayındaki o yok edildiği söylenen, iddia edilen belge olacak. Bak onlar da konuşmuyor. Ne Adalet Bakanı konuşuyor, ne Ankara Cumhuriyet Başsavcısı konuşuyor. Hiçbiri konuşmuyor. Evrak kayboldu ya diyoruz. İddia bu yönde. Hiçbiri konuşmuyor.
Yeni tutanak yazmak tabii ki zor değil canım. Zaten devlette bir şey kaybolmaz ki arkadaşlar Ahmetciğim. TikTok'taki arkadaşlar, devlette hiçbir şey kaybolmaz. Onun bir şekilde bir yerde belgesi vardır. Her yerde belgesi vardır. Ama şu anda kayboldu diye bir iddia var. Ona bile cevap vermiyorlar. Yani bence ben işte tabii bunların hepsinin yaşanmasının sebebi parti devlet anlayışı arkadaşlar. Parti devlet anlayışıyla yönetildiğimiz için zaten işte diplomayı çok konuşuyoruz. Bu Sinan Ateş olayında polisin tutanağının kaybolduğu iddiasını çok konuşuyoruz ve hesap vermiyorlar. Hesap vermedikleri için de zaten bu iktidarın yönetim zihniyetini protesto ediyorum ve böyle gitmez arkadaş diyorum. Şimdi diploma olayı böyle, yani biraz daha konuşacağız yani anladığım kadarıyla, ama bugün 83 mezuniyetler listesinde Erdoğan ismini gördüm. Onu da söyleyeyim size. Transkript neden yok? <laughs> Şimdi transkript istiyorlar arkadaşlar. Siz de hiçbir şey mutlu etmiyor. Ha. Adamlar belge yayınladı. İstemiyor musunuz daha ya? <laughs> Allah Allah. Yani böyle bir güvensizlik var. Aslında güldüğüme bakmayın. Bu işin latifesi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı size güvenilmiyor. Yani gerçek belgeyi çıkarmak zor olmaması gerekir diye düşünüyorum. Bunu yapın. Yapmazsanız siz mağdur olacaksınız. Bakın zan altında kalacaksınız. Seçimi kaybetti. Eğer ki seçimi kaybedersiniz. Eğer ki seçimi kaybederseniz düşünsenize Sayın Fahrettin Bey, Sayın Erdoğan neler yaşayacaksınız. O yüzden ya çıkartın da kurtulun bu dertten. İnsanlar da en azından ben de sizinle uğraşmaktan kurtulayım. Diploma olsaydı ne şekilde koyarlardı ortaya, ekstra evraklara ne gerek var demiş. Evet, diploma böyle. Diplomayı geçelim artık. Başka konulara gidelim. Çok takıldık burada. Erdoğan'dan Bahçeli'ye geçeyim. Ben Bahçeli'nin Hüdapar hakkında ne diyeceği önemliydi aslına bakacak olursanız. Yani sizler ne düşünüyorsunuz Hüdapar hakkında? Marjinal, radikal, siyasal İslamcı bir parti mi, marjinal bir parti mi, korkutuyor mu sizi veya iktidara geldiğinde işte insanların özgürlükleri tamamen kısıtlanır mı, kadınlara kötü, ne bileyim onları evin içine mi tıkarlar, nedir Hüdapar hakkındaki düşünceleriniz? Ha, dediğim gibi az önce öyle düşünenler varsa lütfen, ben Hüdapar'ı defalarca çağırdım. Hala daha çağırıyorum. Gerek buraya gerek Sözcü Ana Haber'e, ama büyük bir ihtimalle gelmeyecekler.